Beşiktaş düşmanlarını, Beşiktaş düşmanları, Beşiktaş düşmanları.
Abi.
T F F de gelsin, hepsi gelsin. Hepsinin.
Abi bak asıl sıkıntı Beşiktaş maç iki bir oluyor. Maç iki bir oluyor. Herkesin kafa öne düşüyor. iki iki oluyor, kafasını kaldıran yok. Reaksiyon veren yok. Ya bu takımı kim motive ediyor? Oynayanlarda hiçbir sıkıntı yok ya. Bu takım, bu takım Göztepe'den kötü takım mı? Herkes kafasını kaldırmıyor. Böyle bir rezillik olamaz.
beş yüz kilometre yol geldim ben. beş yüz kilometre yol. üç, altı, dokuz bin lira bilet parası verdim. Ben bu Beşiktaş'ı seyretmek için gelmedim. Lütfen derhal Beşiktaş'ın eski futbolcuları mı gelecek? Sergen Yalçın mı gelecek? Kim gelecekse gelsin. Yeter artık, buramıza geldi kaç haftadan beri. Böyle giderse Fenerbahçe'de yener bizi. Yazıklar olsun.
Milli ara var. Milli ara. Milli ara var. on beş gün. beş gün takıma izin verdi. Diğerleri idman yaptı. Hazırlık maçı yaptı. İdman yaptılar. Pazartesi, salı, çarşamba yine izin kullandılar. Hasan Arat seçimden önce dedi ki takım Kasım'da havlu atamaz. Takım yine Kasım'da havlu attı. Çıksın camiaya hesap versin şimdi. Beşiktaş taraftarı utanıyor bu takımdan. Hak etmiyor bunu.
Son paramıza beş dakikada.
Ben bir şey diyebilir miyim? yirmi yıldır, yirmi, yirmi yaşındayım ben, beş yıldır bu tribündeyim. Her maçına gidiyoruz eksiksiz. Deplasman, iç saha fark etmiyor. Basketbol, voleybol, handbol. Her maçına geliyoruz. Yarıya yarıya da varız. Normal tribünde de varız. Deplasmanda fark etmiyor yani bize. Ama bu tribün böyle olmaz kardeşim.
Bir dakika, bir dakika. Bırak, bir dakika. Bu skoru bu koru bırak da. Kardeş, bu tribün herkes kendine gelsin ya. Burası kapalı ya. Burası kapalı oğlum. Her burası çarşı lan. Herkes kendine gelsin lan. Herkes kendine gelsin.
Söylemek istiyorum. Bir Beşiktaş taraftarı olarak bugünkü Beşiktaş Göztepe maçı ile beraber alınan kötü sonuçlar artık sürdürülemez bir noktaya gelmiştir. Beşiktaş taraftarı bunu asla hak etmiyor. Bir Beşiktaş taraftarı olarak artık bunun sorumlusu kimse, Beşiktaş'ın sorumlusu kimse artık bunlara bir cevap verilmesi gerekiyor. Artık biletlerinin kesilmesi gerekiyor. Birini göndermek bu kadar zor olmamalı. Bir taraftar bunu görebiliyor ama teknik direktör göremiyor mu? Arkadaşlar lütfen yapmayın. Beşiktaş taraftarı her zaman başarıya ve mücadeleye dimdik göğüs germiştir. Ama futbolcular asla ve asla bu başarıya ve sergilememiştir arkadaşlar. Başarı ve mücadele etmemiştir. Lütfen biz artık başarı ve mücadele için savaşmak istiyoruz. Bugün Jose Mourinho gelmiş arkadaşlar. Jose Mourinho'nun ben şunu söylemek istiyorum. Keşke ve keşke gelmeseydi. Çünkü gerek yok. Sahada Beşiktaş, yani Fenerbahçe Beşiktaş'ı yürüyerek de yenebilir bu oyunda. Çünkü Gio'nun herhangi bir taktiği yok. Herhangi bir mücadelesi yok. Oyuncuları ne bileyim ekstra bir performans olarak etkileyebilecek bir özgüven yükleyebilecek bir taktiği vesaire yok. O yüzden Giovanni Brancors'un artık gitmesini istiyorum. Şu anda evine değil de direkt havalimanına gitmesini istiyorum, bu kadar. Teşekkürler.
Burası Beşiktaş. Burada her zaman taraftarın sözü geçer. Hiçbir zaman hocanın veya yönetimin sözü geçmez. Biz müşteri değiliz. Biz bu takımın sahibiyiz. Sen bu takıma kaleci alamıyorsan, bek alamıyorsan, forvet alamıyorsan, kanat alamıyorsan senin bu takımın başında durmanın hiçbir anlamı yok. Biz orta sahadan evrilme adamı kanat oynatamayız. Biz forvetten evrilme on sekiz yaşındaki çocuğu kanat oynatamayız. Bu takıma kanat transferi yapılmadığı sürece Beşiktaş bu şekilde sürünmeye devam edecek. Konu bu kadar basit. Bu takımın taraftarı, bu takımın sahibi her zaman taraftardır. Yönetim kendini hiçbir zaman taraftardan üstün görmesin. Herkes geldiği gibi siktir.
Arat'ın işi gücü eski yönetime laf koymak. Başka
eski yönetime laf koymak, işi gücü magazin. Başka bir şey yok.
Başka hiçbir şey yok.
Beşiktaş sahipsiz değildir. Beşiktaş halkın takımıdır. Kimse bu taraftarın hakkını yiyemez. Söylenecek söz yok artık. iki sıfırdan maç verilmez. Bu hoca gitmeden de söz veriyorum ben bir daha maça da gelmeyeceğim. Tek bir şey bak, son bir cümle söyleyeceğim. Hakkımda edit de yapsınlar. Madem sonumuz böyle olacaktı, neden umut verdiniz? Teşekkürler.
Bu hoca olduğu sürece bu takım böyle devam edecek. Başka yok. Bu hoca gidecek. Tek çare de Sergen Yalçın. Herkes bunu biliyor ama kimse bilmemezlikten geliyor. Tek çare Sergen Yalçın. Bu kadar basit. Giovanni ile yabancı hocayla olmaz bu iş. Hiçbir hocayla olmaz. Şenol'u getirdik. Şenol da olmadı. Sergen Yalçın yani bu kadar. Tek çare Sergen'i getireceksin.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Bu kadar basit yani.
Anladım. Çok çok teşekkürler abi. İyi akşamlar.
Konuşacaksın ki Göztepe geldi burada sonunda isyan marşı çekiyor. D J biz kazandığımız zaman hemen müziği açıyor. Göztepe kazanmış. Müziği açacağına Göztepe'leri bekliyor. İsyan marşı çektikten sonra müziği açıyor. Beşiktaş bu mu? Kuzeyde adamlar forma alıyor. Hem ıslıklıyorsun hem forma alıyor. Bu mu çarşı? Çarşı bu mu? Sen söyle ya.
Bizim ne büyüklüğümüz ne de taraftarımızın büyüklüğü ne Anadolu ne de diğer takımlarla kıyaslanamaz. Bugün burada bundan kim sorumluysa bizi diğerleriyle kıyaslatıyor. Bu Göztepe'den bağımsız bir şey.
Kim sorumluysa bunun hesabını verecek. Bu böyle değil. Beşiktaş bu değil. Adamlar formanın hakkını vermiyor. Milyon dolarlar alıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim ben sana. Hasan Arat, e, senden nefret ediyorum. Serdal Adalı hakkını helal et. Ben oy vermedim sana. Çok pişmanım. Bize P S G'nin kulüp başkanıyla resim çektirenler, e, Ajax'ın kulüp başkanı arkadaşım diyenler, P S G'den topçu getireceğim diyen adamlar nerede ya? He? Ya yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun.
Bir soru daha sorabilir miyim abi? Bugün e, tribünlerde sürpriz bir isim daha vardı. Jose Mourinho. Locadan izliyordu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Adam haftaya maça gelecek. Haftaya maçını oynayacak. Adam tabii ki seyredecek. En az beş yiyeceğiz o maçta abi. Sen kimle gol atacaksın ya? Semih mi? Abi bu takıma en büyük zararı veren Semih'tir. Kafasını önüne eğiyor gidiyor. Kafayı kaldırdığı yok, pas attığı yok, hiçbir şey yaptığı yok. Milli takıma girmiyorsa da, milli takıma da girmiyorsa da helal o hakkıdır.
Peki kimleri görmek istersiniz?
Bugünkü maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? dört ikilik bir sonuç aldınız.
Şu Türkiye Ligi'nde hiçbir takım evinde iki sıfır öne geçip de onuncu dakikada dört iki yenilmez. Şimdi yönetimin büyük vaatleriyle gelen futbolcuların hepsinin çöp olduğunu görüyorsunuz. Bizim burada taraftar olarak istediğimiz kötü oynasın, yani yenilsek bile bir mücadele görmek istiyoruz. Hiçbir tepki, hiçbir mücadele yok takımda. Hiçbir ruh kalmamış. Bizim tepkimiz buna ya. Biz bu soğukta buraya kadar geliyoruz, takımı destekliyoruz. Yönetim ne yapıyor? Yönetim ne yapıyor abiciğim?
Evet abi.
Bu kadar yani.
Bir sorum daha vardı.
Sor.
Hasan Arat'ın hala başkanlık ba- ba- başkanlık adaylığını açıklama, aç- açıklamaya devam edeceği düşünülüyor. İster misiniz tekrar bir dönemde Hasan Arat'ı?
Evet. Ya şimdi Beşiktaş bir yapılanmaya gidiyor diyorlar ama bu yapılanmanın ne olduğunu tam olarak biz de bilemiyoruz.
Masuaku topçu falan değil. Bu takımdan gitmesi lazım.
Hocam her maç her maç çıkıp hakeme sallıyorsunuz.
Bitti.
Feyyaz Uçar, Metal Ardar.
Evet.
Şimdi kendinize sallayın da görelim. Takım top mu oynuyor ya?
Şimdi aynen öyle.
Ayıptır size ya.
Yönetim gelirken Samet Aybaba'yla bak dinle dinle.
Resmen maç satıldı yani. Maç satıldı.
Yönetime ne söylemek istersiniz buradan?
Abi acil transfer lazım.
Yönetimden daha iyi oyuncular getirtilmesini istiyoruz.
Acil transfer.
Devre arası da yaklaşıyor. Kimleri görmek istersiniz Beşiktaş'ta?
Abi ilk önce Chamberlain'i görmek isterdik. Çoktandır oynamasını istiyoruz yani. Salih'i görmek isteriz abi. Mas Al Musrati istemiyoruz artık. İstemiyoruz abi.
Masuaku hiç istemiyorum. Masuaku hiç oynayamadı bu akşam.
Masuaku ve Svensson haricinde yani şu ikisi var ya, ne beklerden atak yapabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. El Musrati zaten ya, top atamıyor adam. Ne ileri ne kanadı, ne kanadımız var ne bek var. Orta sahada top tutamıyoruz. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Galatasaray'a beş attık diye hocayı çok yükselttik. Ama bu hocayla hiçbir yere kadar gidemiyoruz. Ya, çare Sergen Yalçın diyoruz. Bu kadar.
Abla birinci kez maça geldim. O da dört iki yenildik. Çok ayıp.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki başkanımız gerekeni yapın diyerekten göreve geldi. Verdiği vaatlerle bütün taraftarı arkasına aldı. Bir Beşiktaş kongre üyesi olarak kandırıldığımızı hissediyorum. Hocasından futbolcularına kadar bir eksiklik var. Beşiktaş'ı Beşiktaş'ın çocukları yönetecek dedi. Bu yol Beşiktaşların yolu dedi. Feyyaz Uçar nerede? Samet Aybaba nerede? Beşiktaş'ın çocukları nerede? Amerikalı Friedl'a mı kaldık? Kanatsız oynamayan Beşiktaş'ın yedek kulübesinde kanat yok. Orta sahadan bozma kanatlarla, orta kafa gol oyunuyla Beşiktaş çare arıyor. Çaresizlikler içerisinde çare arıyoruz. Ben yirmi sekiz yaşında bir genç Beşiktaşlıyım. Ben hayatımda Beşiktaş'ı bu kadar çaresiz görmedim. Beşiktaş'ı çarakta çaresiz bırakan kimlerse gerekeni yapsın diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Çok çok
Abi bak, öğrenci olmadığım halde çalışıyorum. Yani yol paramı yol paramı kısıyorum.
şöyle bir tarafta.
Ekmeği yemeğimden kısıyorum ki maça gelebileyim diye. Ben buraya geliyorum, doksan dakika bağırıyorum. Ama bu emeğin hakkı bu değil abi. Kimse kusura bakmasın.
Şimdi ben ee, biz çok sinirliyiz taraftar olarak çünkü futbolcu ıslıklamak var. E, Bahtiyar çıkar, Muçi çıkar, Musrati çıkar fark etmez. Kötü iyi oynasınlar. Biz Beşiktaş taraftarıyız. Beşiktaş taraftarı futbolcu ıslıklamaz. Öyle bir şey yok. Geçen senelerde de var. Ser, Sergen, Yal Sergen Yalçın diyoruz. Sergen Yalçın'ı biz de çok isteriz. E, Sergen Yalçın olduğunda da bu oyuncuyu ıslıklamayacak mısınız? Islıklayacaksınız. Bizim biz bin T L bilet olmasını istemiyoruz. Başkanımız diyor bilet fiyatı konuşacağız konuşacağız. beş maç oldu. Kasımpaşa üç, Göztepe dört. Biz Kasımpaşa'yı beş senedir evimizde yenemiyoruz. Öyle bir şey var. İçeride dışarıda tam hatırlamıyorum. Yani Immobile. Immobile'ye laf edenler var. E adam ne yapsın? Rovaşata kalktı, vurdu, girmeyince girmiyor. Semih vurdu. E, Semih attı mesela. doksanda küfür ediyorlar Semih'e. Olmaz böyle ama. Futbolcu ıslıklanmaz. Beşiktaş taraftarı sonuna kadar desteğini geçen sene de veriyorduk. Bu sene de vermemiz lazım. Ben ho sorunu ben sorunu yönetimde buluyorum. Hocada bulmuyorum.
Anladım. Çok çok teşekkürler.
Gelecek ya gelecek. Son çare Sergen Yalçın'dır. Bitti abi. Bu ne ya? Bu kadar taraftar nereden geliyor ya?
Bitti abi, ses bitti.
Para veriyoruz para.
Adana'dan geliyorum, Adana'dan. Ses bitti abi. Eller ayaklar üşüyor abi.
Parayı bırak abi. Bak şarjım yüzde bir. Ben buradan eve yürüyerek gideceğim. Anladın mı? Galatasaray yürüyerek gideceğim. Abi sıkıntı yok. Her zaman geliyoruz. Sıkıntı yok yani. Bir
abi çare Sergen Yalçın. Başkası kurtarmaz.
Abi takım doğru yok. Vallahi takım doğru yok.
Yürü gidelim.
Bir tane. Dur kendimi
Bu teknik direktör, bu teknik direktör yabancı teknik direktörden vazgeçsinler. Hani Beşiktaş'a bir faydası olmadı bu zamana kadar. Tek hani çare Sergen Yalçın. Hani yönetim artık gözünü açsın. Hani hani biz bu zamana kadar hani gelip de diyorlar ya.
Abi feda zamanı, feda.
hani Teknik direktörle yaba, hani devam edeceğiz diye. Onu geçsinler. Onu geçsinler bir kere. Yani Sergen Yalçın en kötü sezonunda bile bu takımı şampiyon yapmış. Her şeyi geçsinler kardeşim. Eğer yabancı teknik direktörle devam edecekseler onlar da geçsin gitsin. Artık bu taraftarın sabrı kalmadı. Yeter artık. Sergen Yalçın yani.
Son söyleyelim.
Konuşmak Tabii.
isterim abi.
Bütün, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere. Takımımız böyle yani her sene dört beş senedir istediğimiz gibi gitmiyor. Ama daha iyi şeyler olacak. Ee, tabii hoca diyenler var, yönetim diyenler var. Herkes çok üzgün. Bu sene bizim için bitti. Derbi artık bekliyoruz. Fenerbahçe iki hafta sonra buraya gelecek. Bütün taraftarımız umudunu kesmesin. Biz Beşiktaşlıyız. Buradan devam.
Yani.
Abi öncelikle merhaba. İçeride abi müşteri var. Beşiktaş'ın taraftarı yok. Biletler bin lira. Hiçbir Beşiktaş taraftarı gelemiyor. Deplasmana gelen Göztepe bizden çok ses çıkıyor. Teknik adam gelip orada sorumluluğunu alamıyor maçın. Sergen Yalçın burada maç kaybettiği zaman bile girip taraftarın önüne çıkıyordu.
Başkan ortalıkta gözükmüyor. Basketboldan geldi. Basketbolcu eyvallah. Takıma kadro getirdi eyvallah. Rafa Silva eyvallah. Ama kanatlarımız yok. Takımın geri kalanı yok. Taraftar içeri giremiyor. Serdal Adalı Başkan, Sergen Yalçın, teknik direktör, Beşiktaş şampiyon. Başka çaresi yok bu işin.
Anladım. Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Tamam, ben tutayım. Siz Tabii.
Vallahi şimdi şöyle ee, taraftar iki haftadır takip ediyorum. Başakşehir maçından beri çoğu olayı takip ettim. Taraftar ahmak yerine koyuyorlar. Dürüst olmak gerekirse hem bilet fiyatları olsun hem yöneticiler olsun. Ee, takım kumda top oynar gibi top oynuyor. Şimdi benim bildiğim az çok az çok yıllar futbol takip ediyoruz. Kriz ortamlarında kenetlenme olur. Hoca olabilir, geçmiş olsun, çocuğu hastaymış, ülkesine gidiyor. Ya hoca diyor ki yani benim zaten bu takımda bir iddiam kalmadı. Hoca ne zaman kovulur mu? Ya da hala da hocayla devam ederlerse taraftar da gelmeye başlayacak. Tamam, hoca göndermek yanlış, gitmesi gelmesi yanlış bir şey ama bu hocayla olmayacak. Durumunu gösteriyor. Çünkü bu tip şeylerde kırılma anlarında takımı ateşleyecek hocalar lazım. Bize bu hoca gitmiyor. Hoca e, bu Everdice Ligi, Ligi gibi düşün yani. Takım üçüncü de olsa dördüncü de olsa bizim bir şey ifade etmiyor diye. Taraftar ahmak yerine koyuyorlar. E, kadromuz çok kötü dizayn edilmiş. E, kanat o yani Rashica'nın bir yedeği yok. Diğer taraftaki kanat oyuncular hiçbiri kanat oyuncu değil yani. Açık konuşmak gerekirse yönetim baştan yani baştan fasofiso yani baştan fiyasko. Ee, ya bilmiyorum, inşallah bu bir akşam bir genel kurul alırlar. Adam akıllı Beşiktaş'ı yönetecek. Beşiktaş'ın haklarını koruyacak insanlar lazım. Burada böyle Galatasaray Başkanı'nı buraya getirip yemek içirmek, Galatasaray Başkanı biz yendi, ne oldu? Seni salıncağa tuttu. Demek ki kardeşim sen gerçek Beşiktaşlı değilsin. Beşiktaş çok büyük bir camia. Yöneticiler de bunun farkında değil. Taraftarı çok üzüyorlar. Benim şahsi fikrim bu akşam Ciro ile devam etmez. Biz yine ben ben yine maçlara geleceğim. Önemli on puan girerse elli puan da gelirse geleceğim ama Ciro ile devam etmesinler. Hasan Başkan'la sevgili başkan selfie çekiyordum. Paris Saint Germain şu bu diyordun. Ne oldu başkan? Kanadı yok başkan bu takımın. Hani yanlış anlama, futboldan anlamıyor olabilirsin sayın başkan. Şurada çocukları getir, futbol menajer oynayan bir adam bile bir kadro planlaması verirken mantıklı düşünür. Bu bu kadar basit yani. Futbol menajer diyorum bak. Oyun. Çocukken oynadığımız oyun. Yani bu nasıl kadroyu düşünerek biz böyle dizayn yaptınız bilmiyorum. Beşiktaş taraftarının çok canını sıkıyorlar ama bak bu olay yani Beşiktaş taraftarının ne kadar büyük olduğunu anlayamıyorlar. En son bu tesis basmaya kadar gider. Bak zıtlaşmasına, çünkü ben çocukluğum tribünlerde geçti. Biz neleri gönderdik, kimleri gönderdik. Yani hiç kimse Beşiktaş taraftarının ayarlarıyla oynamasın. Ne olur bundan sonrası bilemiyorum. Bir yorum yapamıyorum. Karanlık dolu gece Maccabi Hayfa maçı var. Orada da Müslüman kardeşlerimiz için mücadele edeceğiz, kazanacağız inşallah ama ya bu takım hani bu saatten sonra maç kazansa bile bizi motive edemez. Ben Kasımpaşa maçından sonra bir kırgınlığım vardı. Ama bugünden sonra tamamıyla kırgınlığım oluştu. Yapacak bir şey yok. Hani inşallah Beşiktaş taraftarı güzel günler görür ama Beşiktaş taraftarının da artık sesini çıkartması lazım. Yani biz Galatasaray'dan doğrandık Galatasaray maçında. Yani Kasımpaşa maçında öyle ya abi. Hani hoca, başkan tamam bir açıklama yapıyor Mete var ama e sen kumda top oynar gibi top oynuyorsun abi.
Senin kaleye şutun ya, nasıl gol atacak bu takım? Hani hakem seni doğurdu ama kaleye şutun yok, nasıl gol atacaksın? Ya biraz düşünmeleri lazım. İnşallah Beşiktaş taraftarının güzel günler görür ama biz hani benim ömrüm yetmeyecek herhalde. Durum onu gösteriyor. Ben otuz yaşında herhalde güzel günler görmeyecek Beşiktaş taraftarı. Böyle beceriksiz yöneticiler seçtiğimiz sürece daha böyle çok başarısızlar görürüz. Böyle selfiecilere, mercilere inanmayın. Beşiktaş için yapabilen, gerçekten futboldan anlayan insanları seçin değerli kongre üyeleri. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederiz. İyi günler.
Öncelikle iyi akşamlar. Ee, bu akşam gerçekten çok kötü bir mağlubiyet aldık. Ee, aldığımız mağlubiyet yüzünden e, teknik direktörümüz bence büyük bir, büyük bir ihtimal istifa edecek. Bence de istifa etmeli lazım. Artık on birinci on ikinci haftaya geldi. Artık bu saatten sonra en azından geri kalan sürede yedek takım, benim sol bekim Masuaku maç boyunca ıslıklandı. Islıklandığından dolayı artık bir Emrecan Terzi diye bir oyuncumuz var. İki yıl önce çıkarttık bu adamı. Hiç mi gelişemedi? Sol beke koy. Hata yaparsa benim altyapıdan çıkan oyuncum hata yapsın. Anderson Talisca diyorlar. Niye getirmiyorsun? Niye getirmiyorsun? Rafa Silva. Tamam, kabul ediyoruz. Büyük oyuncu. Ama adam tek başına iş yapamıyor. O adam Arabistan'da sağa açık oynuyor. Niye? Sen de oynarken ortada oynuyordu. Ne oldu? Adam sağda da atıyor. Rafa atsın. Yani ben anlamıyorum artık. Ben de çok sinirliyim. Yani başkan desen selfie çekinmekten başka hiçbir şey yapmadı. Tamam, eyvallah. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. Süper Kupayı kazandık. Güzel şeyler ama baktığımızda iş yok. on birinci haftaya geldik. Beşiktaş üç yıldır on birinci haftada on birinci haftada on birinci haftada lige havlu atıyor yani.
Abi kameraya baksan.
Diyeceğim başka bir şey yok. Çok sinirliyim.
Çok çok teşekkürler abi.
Kusura bakma.
Ne demek abi?
Ben şöyle söyleyeyim. Takımda Masuaku diye bir adam var.
Evet.
Adam top oynamıyor. Adam ne defans yapabiliyor ne hücum yapabiliyor. Adam çizgi aşığı. Çizgiye iniyor iniyor hiçbir şey yapamıyor. Abi kadroya almayacaksın. Yedek kulübesine bile almayacaksın. Cezasını kes abi. Emrecan Terzi'yi koy oraya. Abi altyapıdan diyelim. Hata yapsın eyvallah diyelim. Beşiktaş'ın çocuğu diyelim. Abi Masuaku hata yapınca kanımıza dokunuyor ya. At abi, oynatma amına koyduğum onu. Tövbe estağfurullah. Küfür etmek istemiyorum abi. Çok özür dilerim.
Son
Kusura bakma. Oynatma abi, oynatma. Abi Al Musrati çıkıyor, en Endur giriyor, o daha kötü oynuyor. Kimi oynayacağız abi? Kanat yok takımda. Semih forvet kanat oynuyor. Immobile giriyor atamıyor. Net pozisyonları kaçırıyor. Böyle bir şey olmaz abi. Beşiktaş bitti yani artık. Bu sezonu da lige havlu attık. Yani kanat yok takımda. Orta saha Rafa Silva olmasa atağa çıkamayacağız. Gedson çabalıyor sadece. O da çabası artık bir yere kadar. Yani başka bir şey diyemeyeceğim. Beşiktaş'ın
Anladım. Çok çok teşekkürler. İyi akşamlar. Evet abi, sizin yorumlarınızı da alalım.
Öncelikle başkan diyor ki finansal finansal düşünmek lazım. Tamam düşünelim de ama başarıyı da düşünmek lazım. Her sene Kasım'da havlu atıyoruz. Hani Kasım'da havlu atmayacağız dedik ama yine atıyoruz. Şimdi soruyorum, bizim Ahmet Nur Çebi'den ne farkımız kaldı bu yönetimin? Yani hiçbir yerde hiçbir şekilde başarı gelmiyor. Onun için hiç vakit kaybetmeden hani istifalarını sunsunlar, sonra da çekip gitsinler.
Bu Samet Hoca'yla da değil, bu iş olmayacak. Bu Feyyaz Uçar'la da hiç olmayacak. Hani Beşiktaş'ı Beşiktaşlar yönetir diyorlar ama Beşiktaş bu şekilde yönetilmez. Beşiktaş her zaman ileri düşünür. Bugün Beşiktaş'ımız Anadolu takımı gibi futbol oynuyor. Bugün Göztepe, bugün burayı deplasman, sanki biz deplasmandayız, sanki biz on kişiyiz. Bir hocanın hiç taktiği olmaz mı? Bir hocanın hiç bir sistemi olmaz mı? Bir hocanın hiç ileriye dönük bir pozisyonu olmaz mı? Yani taraftar çok öfkeli, çok sinirli. Nasıl bunu gider? Bari kötü gidiyoruz ama en azından bir nebze olsa da bir Talisca gibi, bir Manchester'da yedekte bekleyen bir Antony getirsek olur. Zaten sezona sağ beksiz, sol beksiz girmişiz. Forvetimiz yok. Immobile sakattığın zaman on yedi yaşındaki Mustafa Ekimo'ya eğer güveniyorsak o zaman bu takım ticaretten olmuş. O zaman bizim önceliğimiz ne? Futbolcu yetiştirip satmak oluyor. Biz şampiyonu düşünmüyoruz eğer şeyi düşünürsek. Yani onun için hiç vakit kaybetmeden istifalarını sunsunlar. Bizi daha fazla da üzmesinler. Teşekkür ediyorum.
Anladım abi. Çok çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle Beşiktaş camiasını tanımak lazım. Başarı diğer camialar için görevdir ama Beşiktaş camiasının karakteridir. Beşiktaş camiası üç dört sezondur son Sergen Yalçın'lı şampiyonluktan beri karaktersiz hareket ediyor. Karakterinden uzaklaşmış şekilde hareket ediyor. Bunun sorumluları geçen dönem için Ahmet Nur Çebi yönetimiydi. Bu dönem için inanılmaz para harcadılar Hasan Arat yönetimi. Mesela Masuaku'yu ıslıklıyorlar. Masuaku takımın bugünkü bu performans sergilemesinin sorumlusu değil. Hiçbir futbolcu değil. Tribünde taraftar yok. Müşteri var. Biletlerin fiyatları inanılmaz pahalı. Ben öğrenci harçlığımla biriktirip aylar sonra aylarca biriktirdim. Bu şekilde geldim. Şu anda sesim farkındasınız biraz gidik. Yani iki bin lira veriyor millet, üç bin lira daha fazlasını veriyor. O kadar para veren insan niye bağırsın? Yani mantıken düşündüğümüz zaman bunun bir açıklamasını yapmak çok zor. Stada taraftarlar dolduracak ilk önce. Sonra taraftarlar futbolculara nerede olduklarını hatırlatacak. Her maç inanılmaz destek oluyoruz. Desteğimizin karşılığını alamıyoruz. Hasan Arat gittiği her yerde içimiz çok rahat tezahüratlarıyla karşılanıyor ama burada işler aynı değil. Ben buradan başkana sesleniyorum. İzler mi bilmiyorum ama içimiz rahat değil başkan. Bir şeyler yapmanız lazım. İlk önce tribünü düzelteceksiniz. Sonrasında bu takımın haline bakacaksınız. Onu düzelteceksiniz. İnanılmaz paralar harcadınız. Bir karşılığını görmüş durumda değiliz şu anda. Buna bir el atmanız lazım. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. İyi akşamlar. Taraftar Plus'tan herkese iyi akşamlar. Bugün Beşiktaş taraftarının nabzını yokladık. Ve yorumlar size kaldı. Bu arada öğretmenlerimiz Öğretmenler Günü kutlu olsun.